Merhaba arkadaşlar. Maltego kurulumunu ve basic bir arama işlemini, DNS sorgusunu gerçekleştirdik. Bu dersimizde de farklı bir sorgu yapalım. Şimdi örneğin şöyle aşağılara doğru iniyorum. Bakın burada işte DNS'ler, domainler, lokasyonlar. Bakın direkt şehir bilgileriyle bile buradan aramalar. Yani o kadar detaylı bir arama ki müthiş bir veri tabanı var ve bu veri tabanı sayesinde de aslında hem aramanızı genişletiyorsunuz hem de aynı zamanda ulaşabileceğiniz kaynak sayısını artırmış oluyorsunuz. İşte buradan infrastructure seçeneklerindeki altyapı bilgilerinden personel bilgilerine kadar. Bakın burada bir insan araması bile var. Bir human demiş. Bakın bir insan araması. Örneğin işte buraya örneğin bir isim yazalım arkadaşlar. Ünlü bir isim yazalım. John Doe demiş. Hadi varsayılan olarak bırakıp bir arama yapsak WebPing üzerinde search alanımı run diyerek çalıştırıyorum. Şayet varsa böyle bir bilgi bakın getirecektir arkadaşlar. Bakın telefon numaralarına, e-mail adreslerine, alan adlarına kadar bir sürü ve telefon numarası vesaire var bakın buralarda. Yani bir insanı aratıp insan bilgilerine de aynı zamanda buradan ulaşabiliyorsunuz. Şayet varsa bir e-mail adresi, e-mail adresi üzerinden de aynı zamanda işlem gerçekleştirebiliyorsunuz. Bakın şunların hepsini siliyorum. E-mail adresi yapalım. Bakın şuraya bir e-mail adresi attım. Tamamen atıyorum. Yasin Toyga işte 77@gmail.com gibi bir adres attım. Ve buraya dedim ki search web bilgilerini getir. Personel e-mail bilgilerini getir. Bunların alanlarını kullanabiliriz arkadaşlar. Eğer yoksa zaten herhangi bilgi vermeyecektir ama e-mail adresini çalıştır. Bakın böyle ping atıyor. Ping işlemini tamamlıyor. Şayet bir bilgi varsa onların hepsini getirecek. Yoksa burada tabi boş gelecektir arkadaşlar. Bakın şurada neler varmış. Ona bakalım. Evet, burada gmail.com'dan alınan bir adres olduğunu, bir e-mail adresi olduğunu söylüyor. O yüzden bunları bana getirdi arkadaşlar. Ama diğer bilgileri olmadığı için ona ulaşamadı. Ahmet.Ozturk, ahmetozturk@gmail.com dedim. Bu kez burada çalıştırıyorum arkadaşlar, bakın. Search Webbing'in altında neler varmış? Telefon numarası, e-mail adresi, web site bilgileri vesaire varmış. Yani bunların hepsini burada çalıştırabiliriz.
Bu kullanıcıya ait bir şey bulursa dediğim gibi bakın buna buldu. İşte şöyle bir adres vermiş. www.kızlarsoruyor.com üzerinde bir alana da almış bu arkadaş. Bakın ona bile şu anda onun bilgilerini elde etmiş olduk. Buradan bu siteye ulaşıp daha farklı bilgiler de aynı zamanda edinebilirsiniz. Maltego böyle detaylı bir şey arkadaşlar. Tabii bunu aramaya göre gerçekleştirmek lazım. Burada telefon numarası da var. Gördüğünüz gibi bir mobil telefon. Örneğin buraya bir mobil telefon yazıp burada da aynı zamanda aramaları gerçekleştirebiliyoruz. Kişilere ulaşabiliyoruz. Bu şuna aitmiş gibi ya da şu adres üzerinden aslında daha detaylı bilgiler elde edebilirsiniz gibi bilgileri de detaylı bir şekilde öğrenmiş oluyoruz arkadaşlar. Bunların yanı sıra yani aslında o kadar çok işlem var ki yani bunların hepsini tek tek zaten yapmaya kalksak bir sürü zaman alacak ama en azından nereden aramalar yapıldığını görebiliyorsunuz burada. Twitter, Facebook objeleri, sosyal network üzerinde. Bunların kullanım alanları. Bir sayfa varsa arkadaşlar, Wikimedia sayfası, aynı şekilde bunlara da ulaşabiliyoruz. Yani aklınıza gelebilecek her şeyi, URL adresleri, web siteleri dahil. Mesela az önceki adres vardı. Bir web sitesi vardı. www.kızlarsoruyor.com Ahmet.Öztürk'e ulaşmıştık. Buradan girelim. Buradan Domain Name Server çalıştırıp aynı zamanda website bilgilerini alıp bakın IP'sini de elde etmiş olduk buradan. Daha sonra burada bir WebPing araması gerçekleştirdik. WebPing aramasıyla da aynı zamanda işte çeşitli bilgileri elde edebileceğimizi söyledik ki zaten birçoğu şurada da var. Onların yanı sıra arkadaşlar bunu çalıştırmıştık zaten. Web site detayları varsa eğer şayet ulaşabildiği varsa buradan bakın şöyle bir detay da getirmiş. Aslında free versiyon olduğu için biraz daha, eğer ücretli bir versiyon olsa daha detaylı aramalar, taramalar gerçekleştirebilirsiniz. Bunun üzerindeki işlemlerinizi daha aktif olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Buradan da run diyerek çalıştırdığımızda dediğim gibi çeşitli bilgileri elde etmiş oluyoruz. İşte IP'sini öğrendik. Bakın biraz daha ağı genişlettik. Bunlara ulaşamadığını söylüyor. Yani tarihsel bilgileri, IP bilgilerini, domain name service bilgilerini vesaire elde etmiş olduk. Gibi işlemleri işte buradan sorguluyoruz. Yani sizin merak ettiğiniz bir DNS, bir domain varsa gireceksiniz arkadaşlar. Buraya aratacaksınız. Bu DNS sayesinde IP'sine ulaşacak. IP'siyle ya da işte Maltego üzerinde çalıştıracağınız farklı araçlarla detaylı bilgileri edineceksiniz. Sonrasında aramanızı daha efektif olarak kullanmış olacaksınız. Biz şu anda Community Edition versiyonunu kullandığımız için aramalarımızı hep daha dar bir alanda hem de belli başlı kısıtlamalarla yapıyoruz. Zaten eğer aramayı belli başlı bir seviyeye geldikten sonra diyor ki free versiyondasınız. Bunu yükseltmeniz gerekir. Ve bir tarih veriyor. Örneğin işte biz 2025 yılının bilmem kaçıncı ayındayız. İşte diyor ki 5. aya kadar daha bunu kullanamazsın. Şayet 4. aydaysanız bir aylık bir kullanım kısıtlı veriyor ki yükseltmeniz gerektiğini söylüyor gibi işlemleri de bu şekilde aratabiliyoruz. Ama dediğim gibi kısıtlı olarak aramaları buradan gerçekleştirip sağda Run Transform alanından çalıştırmak istediğiniz transform bilgilerini çalıştırıp buradan ulaşım sağlıyorsunuz arkadaşlar diyelim ve bunu da dediğim gibi biraz dikkatli kullanmaya özen gösterelim. Zaten etik tarafta olmanızı ve her zaman aramalarınızı, yapacağınız işlemleri bu bir test ortamı bile olsa o doğrultuda kullanıcılara veya şirketlere bilgi vererek yapmanızı tavsiye ederim ki sonrasında en azından hem hukuksal anlamda hem manevi anlamda başınız ağrımasın. Maltego hakkında da çeşitli bilgileri, gerekli aramaları gerçekleştirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.